If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. A negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. A negative bull, yeah, we could be taking control, yeah.
Efendim merhabalar. Muharrem İnce yeni parti kuracağını açıkladı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, size oy verir misiniz kendisine?
Veririm. Kesinlikle veririm.
Güveniyor musunuz Muharrem İnce?
Dobra dobra konuşuyor. Yeminle veririm. Gerçekten veririm yani.
Ee, da, geçen seçimlerde C H P'ye mi verdiniz?
Evet, C H P'ye
Ee, Muharrem İnce yeni bir parti kurarsa C H P oyumu ben e, kalkar.
veririm. Kesinlikle veririm. Muharrem İnce'ye veririm.
Baş, başkan çekme sakın. Başkanın bütün ekmeğine yağ sürerler.
Hangi başkanın?
Kaç tane başkan var ülkede?
Ha, Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın. Yani oyları böler diyorsun.
Aynen öyle.
Oyları kesinlikle bölecek.
E, oyları böler işte diyor, kur, açmasın diyor yeni bir parti.
Bölsün. AK Parti tek başına iktidar olmasın. Bundan sonra bitti. AK Parti'nin işi bitti. Kesinlikle bu.
Şöyle bir dogma kalksın, bölüyorsa da bölsün, yeni bir parti kursun.
Kesinlikle. Düşüncemiz de o bizim yani. Hakikaten öyle ya. Muharrem İnce'ye de çok güveniyorum ben.
Zaten yaptığı demeçlerde şunları söylüyor. Hiçbir milletvekili ya da e, siyasi camiadan değil, yepyeni vatansever bir kadro oluşturacağım. Yeni bir soluk getireceğim, iktidardan da muhalefetten de memnun değilim diyor.
İnşallah. Hepimiz öyleyiz. Bir maskeye, affedersin bizim köyde bir laf vardı. Malamat olduk. Bir maskeyi, maskeye.
Nerelisiniz?
Ben Kırşehirliyim.
Neyle meşgulsünüz?
Şimdi söylesem mi yanlış mı olur bilmiyorum <laughs> yani. Ben serbest meslek benimki. Sen söylemeyeyim şimdi, yakışık almaz, boş verin, söylemeyeyim.
Tamam, ne olacak? <laughs> Tamam, siz bilirsiniz. Yani kursun oyumu da veririm diyorsunuz.
Kesinlikle veririm.
Sizin, sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Vallahi ben hiçbir şey eklemek istemiyorum. Çünkü bu millete böylesi gerekiyor. Bunu da yapmaları gerek ya.
Çok teşekkürler.
Millet bundan hoşlanıyor.
Trend Medya.
Tamam inşallah gör.
Görüşürsünüz. Haftaya görürsünüz. Bir hafta sonra YouTube'da Trend Medya. Sokakta siyaset. Geliyoruz. Geliyoruz. Çatışma çıktı. Şey çıktı. Koş Kıvanç. Efendim
Hiçbirine vermiyor.
hiçbir siyasetçiye.
Hiçbir siyasetçiye, vatanını milletini düşünen adam bu ülkeye bu hale getirmez.
Hepsi bir olup birlik olup da taşın altına ellerini koyalardı, biz bu hallerde olmazdık.
Sizce nasıl Türkiye'nin durumu?
Hiçbir şey söylemiyorum. Sadece söyleyeceğim. Çünkü sinirleniyorum. Ağzımdan kötü laf çıkar. Kötü olmak istemiyorum. Hiçbirine de vermiyorum. Hiçbiri de oy hak etmiyor. Hak etseler amenna. Hiçbiri çıkıp konuşabiliyor mu? Ben fabrika kuracağım, iş yeri açacağım, millete şöyle yardım edeceğim, K D V'yi indireceğim. Hadi onlara alıştık. Hiç yoktan fabrika kurun, bir kurdele kesin ya. Bir tane.
Dolar yedi nokta otuz dört oldu.
Daha beter olsun. Ben fakirleşiyorum, zengin daha zenginleşiyor. on lira olsun. Niye? Verenler düşünsün.
Eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben ilkokul mezunuyum ya. Ben ilkokul mezunuyum. Benim oğlum üniversitede okudu, işsiz.
Taksici arkadaşlarımızdan da yine e, siyaset konusunda da böyle sistemlerimiz var.
Birine değil. altı yüzüne. altı yüzünün de yatacak yeri yok. Benim gözümde yeri yok. Biri değil. altı yüz lira.
Çok teşekkür
Ha, arabalar var. Arabalar almak önemli değil ki. Ödemek önemli. Benim çocuğum işsiz geziyor ya.
Trend Medya.
Neyse hanımefendi kafayı da beni çekmeyin.
Trend Medya internet.
İnternet.
Konuşmak ister misin? Konuşmak ister misin?
Utanmadan çıkıp bir de o isterler.
Ne e, hakkında konuşuyoruz?
Allah belalarını versin. Çekiyor mu?
Muharrem İnce'nin açacağı parti.
Şimdi karşıdakilerin zaten istediği şey ama kendi içlerinde oylar bölünsün, benim ekmeğime tereyağı, bal kaymak, kadayıf sürsünler. Yani bu kadar mantıksız bir şey olur mu? Şimdi Muharrem İnce iş mi yaptım diyor.
ederim. Sizce oyu bölecek mi acaba?
Gel gel. Taksicinin yemeğini diyorum vallahi. Alın. Taksicinin yemeğini çek kardeşim. Sipariş ettim, yiyeceğim yemek bu. Koskoca adamım. Bakın. Bakın. Bir tane tavuk pirzola. Ucuz olsun diye ben bunu yiyorum.
Kaç çocuk var efendim?
İki tane.
Peki kime oy vereceksin önümüzdeki seçimlerde?
E ben hep C H P'ye veririz.
Peki Muharrem İnce yeni bir parti kuracağını açıkladı daha dün. Dedi ki ben yeni bir parti kuracağım, muhalefetten de iktidardan da memnun değilim, Türkiye'ye yeni bir soluk lazım. Buna adayım ben dedi, yeni partimi kuruyorum dedi. Muharrem İnce'ye oy verir misin?
Veririm, neden vermeyeyim? Adam on numara bir adam işte.
Peki AK Parti hakkında ne düşünüyorsun?
Başımıza bela oldu.
Çok teşekkürler.
Memleketin anasını ağlattılar yani.
Çok sağ olun. O zaman sizi de işinizden alıkoymayalım. Hoşça kalın. Siz de. Allah'a emanet.
Dediniz ki Muharrem İnce parti kuruyormuş dediniz, çok iyi dedi.
Açık mıyız?
Kim diyebilir bunu? Ya M H P destekler ya A K P destekler değil mi?
Şimdi Muharrem İnce dedi ki ben cum- eski Cumhurbaşkanı adayı C H P'den. Kurultayda da zaten bir küskünlüğü vardı. Arkalarda oturtturuldum tuvalete yakın diye. Bir sistemi de var zaten C H P'ye. Ben yeni bir parti kuruyorum. Hem muhalefetten de hem iktidardan da memnun değilim. Yeni bir soluk lazım Türkiye'ye dedi. Kadrosunu da yılbaşına kadar tamamlayıp resmi açıklamasını da yapacak. Dün de zaten ayrıldığını, kuracağını netleştirdi. Siz Muharrem İnce'ye yeni partisini kurduğunda oy verir misiniz?
Muharrem İnce'ye desteği kim verdi? Devlet Bahçeli hayırlı olsun, tebrik ederim dedi. Bu yeterli mi cevap olarak?
Ben size bırakıyorum.
Bence yeterli. Ben Devlet Bahçeli'ye bitimi vermem. Ama Devlet Bahçeli şu an Muharrem İnce'yi destekliyor. Ha, Muharrem İnce'ye bir hata, e, haksızlık yapıldı mı son kurultayda? Evet, yapıldı. Çünkü o partinin başında Kılıçdaroğlu'nun da olmaması lazım. C H P'nin şu an gelmesi gereken, şu an yaşaması gereken gerçek anlamda ulusalcılardan uzaklaşmak, gerçek sosyalistleri alarak bünyesine onlarla devam etmesi. Kılıçdaroğlu da bıraksın gitsin dolayısıyla. Ama ne şu an bakıyorsunuz bir veya iki tane doğru adam var C H P'nin içinde.
Peki sizce iktidarın oylarını böl, yani C H P'nin oylarını böler mi? İktidarın işine yarar mı Muharrem İnce'nin yeni parti kurması?
Yani çok oy almayacaktır ama mutlaka C H P'den alacak oyu. Kimden alacak? M H P'den, A K P'den oy alacak hali yok ya.
Alma ihtimali olabilir mi acaba?
C H P'den mi? E al.
Yok, M H P'den, AK Partililerden Muharrem İnce'nin oy alma ihtimali var mı?
Hayır, alamaz. Nasıl alsın ki? Nasıl?
Sorduğumuz sorularda bazı insanlar AK Partili olduğu halde Muharrem İnce yeni parti kurarsa ben oy veririm de dediler.
Enteresan. Türkiye'deki siyaset akıl ermiyor ki zaten. <laughs> Yani.
Siz neler düşünüyorsunuz? Çok teşekkürler.
Biz memnunuz Kılıçdaroğlu'ndan.
Tabii.
Yani kusura bakmayın, C H P gibi bir kuruluşun içinde yani böyle bir insan olduğu sürece AK Parti'nin bizlerin e, birinci olması olmaması bir kere hata.
Evet, peki geçtiğimiz seçimlerde çok başarılı olduğunu düşünüyor musunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun çalışmalarında, iktidara yönelik yaptığı faaliyetlerde?
Kesinlikle başarılı bir A K P'linin söyleyeceği ne olabilir başka?
Tabii kesinlikle.
Siz AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Kesin başarılı değil.
Ben başkasına vermem.
Neden?
E, sevdiğimden. Nasıl C H P'liyi kessen, başka bir parti çok bir iyi bir şey yapsa dahi başka bir partiye oy vermeyeceği gibi biz de aynı şeyiz.
Yok be, C H P'li onu yapmaz. C H P'li, C H P'li, C H P'linin sor, sorgulama huyu vardır.
Yapıyor. Abi bırakın gözü seveyim.
Siz A K P'lilerde biat var.
Ee, çok çok sizde de var.
C H P'li abi farklı bir, ya biat olur mu ya?
Sizde de var. Abi var sizde de.
Sol düşüncede biat olur mu Yunus? Yapma gözünü seveyim Allah.
C-, bir C H P'liyi kessen abi başka bir partiye oy vermez.
Metin ne diyor ya?
Peki AK Parti on yedi yıldır iktidarda. Ondan önce de AK Parti'yi bilmiyorduk ama C H P her zaman vardı, siyaset camiasında M H P vardı. Daha öncesinden siz e, hangi siyasi görüşe mensuptunuz? AK Parti'nin öncesi.
Biz ANAP'ta.
Peki Recep Tayyip Erdoğan iktidarda gerçekten Türkiye'yi daha iyiye götürdüğüne inanıyor musunuz?
Şimdi şöyle size söyleyeyim. Yani şimdi ortada olan birkaç kişi var. Birkaç kişinin içinde yani benim düşünceme göre iyi olmasa bile bunlardan iyi. Daha bir iyi biri gelse ona da oy veririm. Yani illaki körü körüne gidip de Recep Tayyip Erdoğan'a ben oy vermem. E, şimdi şöyle söyleyeyim, yani C H P'li, bilmiyorum siz hangi partisi. Ya Kemal Kılıçdaroğlu'na ben on tane koyuncu emanet etmem ya.
Ne diyorsunuz?
Etme, haklı.
Haklı dedi bari. Buna de haklı de ya.
Haklı. Tayyip Erdoğan'a biz elli tane koyun emanet ettik. Yavrularıyla aldı götürdü. Hiç göremedik. Yarım kilo kıyma göremedik biliyor musun? elli koyun yavrularıyla götürdü.
Ya bir, sef bir seferde doğru konuş ya. C H P'nin içinde şu adamdan birazcık akıllı bir adam yok mu şu herif?
Var var, illaki var ya. Ben o ben onu, ben onu demiyorum.
Bu salağa kusura bakma, söylerken de utanıyorum.
Bak bak ayıp, çok ayıp. Niye çok ayıp biliyor musun?
Utanıyorum. Bak utanıyorum.
Bunlar bunlar şimdi belli grupları temsil eden insanlar.
Dememem lazım ama yani şöyle size söyleyeyim. Ya bir, bir benim devlet büyüğüm.
Ee, bak Yunus'cum.
Bak devlet büyüğü.
Yunus'cum bak. Bak solda şu vardır. Bak solda şu vardır. Sol biat etmez. Sol okur, in...
Sorgulamaya daha açıktır diyebilir miyiz?
Sorgular tabii. Sol sorgular, görevi odur zaten.
Neyini sorguluyor? Ya bir şey söyleyeceğim seni.
Ama siz biat eder.
yirmi senedir, yirmi senedir adamı yerinden oynatamadınız ya. Uğraşıyorsunuz.
Peki bir şey söyle.
Aynı şey gibi, aynı Tayyip Erdoğan, bak aynı Tayyip Erdoğan gibi o da bir proje adamı.
Abi krallık. Ya Kılıçdaroğlu da kral ya.
Kılıçdaroğlu da bak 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 dinle. Kılıçdaroğlu da Tayyip Erdoğan da projedir.
Abi anladım da şimdi bir şey söyleyeyim sana.
Tamam mı? Asla ve katla Türkiye ile alakası olmayan iki adamı tartışıyoruz şu an.
O zaman şöyle sana söyleyeyim bak. Sen beni, sen beni, şöyle sana söyleyeyim.
Asla ve katla. Benim için ikisi de Türkiye'li değil. Kesinlikle değil.
Sen beni, ben seni var ya tenkit etmeyeceğiz. İkimizinkini de aynı.
Orada kutuplaştırılıyoruz öyle mi?
Hayır, kutuplaştırmak değil. Yani kişilerin
Başmadın mı?
Bizi kutuplaştırılıyorlar mı acaba?
Bak sen çok başmadın mı?
kutuplaşma var tabii zaten.
Nereden kaynaklanıyor siz?
Sonuna kadar, dibine kadar.
Sonuna kadar, sonuna kadar.
Peki sizce C H P'li inançlı insanlar var mıdır? C H P'ye oy.
Olmaz olur mu? Niye olmaz?
A K P'ye oy veren deistler gibi.
Peki Diyanet, Diyanet İşleri Başkanı'nın Kılıç'la Ayasofya'ya çıkıp Atatürk'ü anmamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şöyle size söyleyeyim. Söylenmemesi hata. Hata. Yani anılması gerekirdi. Bir de bir şey söyleyeceğim size. Bakın.
Bakın bu bölgede şöyle söyleyeyim.
Hani ya bir dakika, benim dediğimi bir dinle, ondan sonra bana sana bir şey söyleyeceğim sana.
Bir dakika ben hayır ben başka bir şey ben başka bir şey söyleyeyim de ondan sonra. Bakın bu bölgede belli bir kesimin e, Fethullah'ın etkisinde olduğunu biliyoruz. Biliyoruz. Çok ciddi etkisindeydiler. Laf söyletmezdiler. Çocuklarını onların okullarına götürüyorlardı.
E ben seksen üçten beri içindeydim.
Bunlar bunlardı. Bunlar hep biat yaşadılar. Şimdi Tayyip'e biat ediyorlar. Tayyip yok, sorgulama şeyleri yok ki, yetenekleri yok.
Neden ediyorlar sizce?
Beyinsel yetenek ister bu yani. O kaç tane kitap okumuş hayatında bir sorun.
Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Sen
Cevabını versin.
Kaç tane kitap okumuştur sorun diyor.
size şöyle size söyleyeyim.
Başka sorum yok benim.
Ya bir şey söyleyeceğim size.
<laughs> Anladın mı?
Bakın dinleyin bir dakika.
Sen bana bir su ver.
Ayasofya'ya sağcı bir, yani niye Atatürk'ü anmadıkları için sorguluyorsunuz. Anıtkabir'in üç yüz metre etrafına cami yapamıyorsun. Bunu niye sorgulamıyorsun?
Niye yapacaksın? Başka yer mi yok cami yapacak?
Yok hayır, yapılsın.
Bir tane Atatürk var.
Ya yapılmasın.
Bir tane Atatürk.
Yapılmasın. Sen Atatürk Anıtkabir'in etrafına üç yüz metre mesafesinin etrafına sen kanun çıkartıyorsun. Cami yaptırtmıyorsun. Ondan sonra da gelip bana diyorsun ki Atatürk'ün adı camide niye anılmadı? Sen camiyi zaten yanına istemiyorsun ki.
Ey,
Peki sizin Atatürk sevgi ve saygınız nasıldır?
iyi bir katliama sebep olacaksınız.
Saygın mı? Benim Türkiye büyü büyüğüm, devletim. Yani devlet büyüğü.
Peki biz Müslüman devleti değiliz, Türkiye Cumhuriyeti'yiz aslında.
Benim atam diyemiyorsun be.
Peki sizce biz,
Benim atam diyemiyorsun.
Benim atam kimse Atatürk de odur.
Hadi oradan. Hadi oradan be.
Yapmayın.
Benim atam diyemiyorlar ya. Şunu söyleyemiyorlar ya.
sizce gerçekten bazı A K P'liler ya da bazı insanlar arasında Atatürk'ten nefret, Atatürk denince böyle bir nefret duygusu, ağzına alma gibi bir duygu var mı?
Bayağı reytingli bir program oluyor ha, ona göre.
Çok iyi, harika oluyor. <laughs>
Tarafsız, sonuna kadar taraf.
Size söyleyeyim, Atatürk'ü bırakın. Atatürk'ü kendi haline bırakın. Atatürk üzerinden var ya ne insanları gerin ne de var ya Atatürk'ü böyle kalkan tutup da, yani Türkiye'de var ya sen daha iyisini bilirsin.
Hanımefendi mi gerdi? Hanımefendi germedi. Hanımefendi şunu söyledi. Bir dakika. Hanımefendinin söylediğini biliyor musun?
Atatürk'ü kalkan gösterip de arkasından çok şeyler dönüyor.
Ama dinlemiyorsun. Bak, hanımefendi şunu sordu.
Yapmayın ya.
Dedi ki Ayasofya'da dedi. Diyanet İşleri Başkanı ahlaksız adamın dedi.
Evet.
Öyle demedi de.
Ahlaksız demedim.
Ben onu e, mealen altyazıyla sana aktarıyorum.
Tamam. Kılıçla çıkarak neyi ifade etmeye çalıştı ve Atatürk'ü anmayarak?
Şey, ortaokul çocukları gibi müsamere şeyi gibi çocuğu gibi. Soytarı.
Her yere de ondan sonra öyle çıkıyor yalnız. Kılıcı çok sevdi kendisi. Hep çıkıyor kılıçla artık bütün her.
Soytarı ahlaksız. Yani sen Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanı olarak
Neyi anlatmak istiyor sizce? Siz belki daha iyi bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Ben an, şey yapmıyorum da yani ona yorum yapamam da.
maaş alıyorsun, ahlaksız. Atatürk'ü laf geldiler şimdi. Hepsi bunların Tayyip'e sövmeye geldiler ona göre.
Yapmam yani.
Bakın grup geliyor ha.
Kim?
Tabii Hasanlar, Bülentler geliyor şimdi ya.
He.
Peki siz kime oy vereceksiniz yine? O zaman Muharrem İnce'ye gelişte bir şey dediniz. Dediniz ki ben çok sevindim yeni parti kurmasına. Demek ki siz C H P'nin oylarını böleceğini, bunun iktidara yarayacağını mı düşünüyorsunuz?
Bak
Ya Tayyip ölseydi, Fesli Kadir kalsaydı bu Fesli Kadir'e oy verirdi ya. <laughs> Neyi soruşturuyorsunuz? Hala anlamadınız ama ya. Ya <laughs> yapmayın, benim şekerim var, yükseliyor bak.
Peki Türkiye'ye gerçekten özgürlük var mı sizce?
var.
Var tabii. Özgür.
Bak şurada konuşuyorum.
Ne kadar?
Peki içeriye giren pek çok siyasi, pek çok gazeteci, pek çok eski gazeteci, öldürülen gazetecilerimiz de var. Şu anda da hala konuşulmayan, programlara, ana yayın kanallarına alınmayan pek çok insan var. Bunlar hakkında hapiste gazeteciler var. Ne düşünüyorsunuz?
Dünyada hiç mi yok? Başka yani ülkelerde hiç mi yok?
E, yüz kırk altıncı olmuşuz yani.
O söyle.
Öyle değil mi? Öyle bir şey var galiba.
Ee, şöyle ki Amazon'un kurucusu Amazon'un kurucusu bir açıklama yaptı ve Amazon'un kurucusunu daha sonra kendi kurduğu gazete New York Post yerle bir etti Amerika'da.
Neden tabii?
Yani orada biraz daha basın özgürlüğü var aslında diyebiliriz bu anlamda.
Ya bir tane şeyi böyle aradan çekip çıkarmakla olmuyor ya. Her yerde şey var ya.
Var mı? Sen, sen sor, soruya cevap ver. Var mı yok mu?
He?
Var mı yok mu? Basın özgürlüğü.
Türkiye Türkiye'de yeteri çok fazla olmayacak.
Evet. Türkiye'de basın özgürlüğü var mı?
Yeteri kadar var bence.
Neden çok fazla olmayacak?
Belirleyeceksin. Tayyip Erdoğan mı belirleyecek?
He? Hayır.
Haydi oradan be.
Ben
<laughs> Şuna birine bak gel gel. <laughs> Benim
ben içine gelmeyen bir şey yapıldığı zaman şeker şey hep AK Parti yaptırmıştır veya AK, AK Parti ya yapma ya yapma.
şekerim yükseldi. Su ver. Sen bana su ver. Şekerim yükseldi. Lan bir maziye gömüleceğiniz de bir daha çıkamamak üzere zaten.
Onun için yirmi senedir gömdünüz.
Efendim Muharrem İnce yeni bir parti kuracağını açıkladı dün itibariyle. Siz kendisine oy verir misiniz?
Vermem. O birini çarpmak için, para toplamak için herhalde kuruyor partiyi. Hiç şans.
Kime oy vereceksiniz önümüzdeki seçimlerde?
H D P'ye.
İşte bu. Benim de verdim o H D P. C H P değil zaten.
Evet, başka açıklamak isteyen, demeç vermek isteyen var mı?
Ben geçen gün T K P'ye verdim. Köyde bir tek benim oyum T K P'ydi. Ben Gölova'da kullanıyorum İzmir'de. Benim oyum T K P'ye. Ben asla ve katla ne C H P'ye veririm ne bunun dışındaki sağ partilere oy veririm. Beyinsizlere oy vermem. Ne bileyim ben onu. Yani.
Çok teşekkürler.
Rica ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
We could be taking control.